Evet efendim. Sayın Hasan Karahaliloglu, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Bakan Müşaviri, kendisi de Ankara'da, ATV'nin Ankara stüdyolarında konuşuyoruz. Canlı yayında sorularımızı yanıtlıyor. Şurada kalmıştık. Erken emeklilik yoktu, bunu biliyorsunuz. Defalarca söyledik, bunu program sonuna kadar da söyleyeceğim. Sakın bir yanılma olmasın. Kaldığımız nokta şuydu. İsteğe bağlı emeklilikte primini belli bir süre içerisinde ödemeye başlayan vatandaş o sırada bir başka ülkenin vatandaşlığına geçerse ne oluyor? Artık prim yatıramıyor başka ülke vatandaşlığına geçtiği için. Ama bir de yatırmış olduğu bir para miktarı var. Bu durumda ne oluyor sorarken reklam arasına girmiştik. Şimdi sizden bunun yanıtını almak istiyorum.
Çok önemli bir konu şöyle ki, zaman zaman sadece yabancı ülke vatandaşlığına geçenler değil, Türk vatandaşı da bir kısım borcunu ödüyordu. Borcunu ödedikten sonra vazgeçtim, artık bu para bana gerekli dediği anda kanun izin vermediği için biz parayı iade edemiyorduk. Ama yeni düzenleme ile birlikte kişiye eğer aylık bağlanmamışsa ödediği paradan dolayı veya aylık koşulu yerine gelmemişse her zaman istediği zaman yatırmış olduğu parasını geri iade ediyoruz. Veya şu da olabiliyor. Borcu kişi ödüyor, bir süre sonra vefat ediyor. Geride kalanı hak sahibi, yani eşi veya çocukları o anda o paraya ihtiyacı var. İade edin dediği anda biz yine vermiyorduk. Niye? Kanun izin vermiyordu. Şimdiki koşulda ister yabancı ülke vatandaşlığına geçmiş olsun, ister Türk vatandaşı olsun, ister çifte vatandaş olsun, aylığı bağlamamışsak veya aylık koşulu yerine gelmemişse istediği an borçlanmadan vazgeçip parasını alabiliyor. Bununla ilintili bir yenilik daha getirildi. Şöyle ki, Türkiye'de oturanları da yakından ilgilendiriyor. 1.10.2008'den önce kişiler çalışıyordu, primleri kurumlara yatırılıyordu. Aylık bağlanamadığı zaman, yani yaşı 58-60 olduğunda aylık hakkı doğmadığı için devletten primimi ver dediği anda biz 10 yıl öncenin primini veriyorduk. O günkü tarihlerde ödenen prim çok düşüktü. Ama şimdiki yeni sistemle birlikte primi biz artık güncelleyerek, yani günün koşullarına getirmek suretiyle bir ondan sonra kişinin hak kaybını da önlemiş oluyor. Çünkü kurum daha önceden alınmış parayı 1.10.2008'den sonra alınmış primi bir yerde değerlendiriyor. Ya emekli aylığında değerlendiriyor veya bir başka hazine bonolarında değerlendiriyor.
Ama iadeye gelince değerlendirilmemiş TL olarak ödüyordu. Yeni sistemle birlikte kişinin hak kaybı olmasın diye güncellenmiş primlerini iade edeceğiz.
Evet. Yani bu durumda isteğe bağlı emeklilik için prim ödeyen bir vatandaşımız o sırada yabancı bir ülke vatandaşlığına geçmişse bu primlerini geri alma hakkına sahip.
İstediği zaman alabilir.
Ama o henüz hak şey olmadığı için, geçerli hale gelmediği için emekli olamıyor.
Evet.
Süresi dolsun.
Şunu da yapabilir.
Ama Türkiye'de hizmeti varsa o hizmeti kadar emeklilik hakkını alıyor. O başka bir şey.
Evet. Şunu da yapabiliyor. Bu yabancı ülke vatandaşlığı ile ilgili çok sayıda soru geldiği için söylüyorum. 2 yıllık primi ödemişti. Yabancı ülke vatandaşlığına geçmişti. Tekrar Türk vatandaşlığına geçerse biz o 2 yılı var kabul ediyoruz. Türk vatandaşı olarak çalıştığı süreleri veya ev kadınlığı sürelerini tekrar borçlanmak suretiyle geçmişteki 2 yılı da ilave etmek suretiyle kendisine muhakkak aylıkta bağlıyoruz borçlanmadan dolayı.
Evet, yani <clears throat> sonuç olarak tekrar döndüğünde yine aynı haklara sahip olmuş oluyor.
Evet.
Gerekli şartları yerine getirirse.
Taşırsa
Bir de çok önemli bir şey daha söylediniz. Kazara o kişi Allah korusun vefat etti diyelim. Çocukları da onun parasını alma hakkına sahip. Eşi ya da çocukları.
alması da mümkün. Bir de birinci reklam öncesi konuştuğumuz yabancı ülke vatandaşlığına geçmişse aylığını bağlayamadığımız veya bağladığımız halde yabancı ülke vatandaşlığına geçtin diye durdurduğumuz kişiler vefat etmişse geride kalanı bir dilekçe vermek suretiyle eşinden hem dul aylığı hem de yetim aylığı alma hakkını da getirmiş olduk bu sistemle birlikte. Dolayısıyla devlet bir mevcut olan yaşayana değil, geride kalana da sahip çıkmış oldu.
Peki bu dul aylığı ya da yetim aylığı alabilecek kişiler de yabancı ülke vatandaşıysa?
Sorun yok orada.
Sorun yok.
Evet.
Önemli olan o kişinin çocuğu olması, kazanmış olması.
O hakkı kazanmış olsun. Çünkü kimden kazanıyor bu hakkı? Vefat eden kişiden. Vefat eden kişiye biz bu hakkı verdiğimize göre, şimdiki sisteme göre geride kalanın da yabancı ülke vatandaşı olması veya Türk vatandaşı olması yönünde bir ayrım yapmıyoruz.
Bu manzumeler tabii çok önemli. Yani insanların kaybedilmiş hakları geri verilmiş oluyor bu yeni düzenlemelerle.
Evet. Evet.
Peki efendim başka neler var? Şimdi diğer şeylere de geçelim. Başka hangi yenilikler var? Onları da sırayla alalım.
Şöyle bir yenilik var. Borçlanma başvurusu sırasında vatandaşa muhakkak diyorduk ki hizmet cetvelinin yanında, yani yurt dışında çalışmanın yanında bir de pasaportun ilgili sayfalarını notere tasdiklet getir diyorduk. Biraz önce söylediğiniz bürokrasiyi artırmaydı.
Vatandaşın yurt dışında çalıştığına dair veya ikamet ettiğine dair belge ile birlikte başvuru formunu doldurması, nüfus kağıdının arkalı önlü fotokopisini de eklemesi yeterli.
Yeterli, bu kadar.
Hem de artık başvuruyu yurt dışından da yapma hakkı verilmiş.
Posta hakkıyla yapabiliyor.
Evet, verebiliyor.
Posta aracılığıyla yapabiliyor.
Bir yenilik daha getirildi. Özellikle ev kadınları ile ilgili pozitif bir ayrımcılık.
Çok güzel.
Ev kadınlarımız borçlanabilmesi için muhakkak ikamet ettiğini belgelemesi gerekiyordu. Nereden belgeleyebiliyordu? İlgili polis teşkilatından veya belediye teşkilat yok, yurt dışında.
Yani Türkiye'de ikamet ettiğini. Yurt dışında, tamam.
Yurt dışında ikamet ettiği süreyi belgeleyecek ki biz borçlandıralım. Tabii bunu
Pardon, burada şu anda halen yurt dışında olanları da ilgilendiriyor ya da Türkiye'ye dönüş yapmış olanları da ilgilendiriyor, değil mi?
evet, dönüş yapmış olanları da ilgilendiriyor.
İki tarafı da ilgilendiriyor.
Evet, iki tarafı da ilgilendiriyor.
Çok önemli bu.
Bu belgeyi aldıktan sonra muhakkak büyükelçiliklere, konsolosluklara gidip çalışma müşavirliğimiz veya ateşeliğimiz aracılığıyla tercüme ettirmeleri gerekiyordu ve de onaylattırmaları gerekiyor. Yenilikte şunu söyledik. Eğer ev kadını bu belgeyi temin etmekte güçlük çekiyorsa pasaportunun giriş ve çıkış kısmıyla künye bölümünü tercüme ettirmesi yeterli.
Künye derken nüfus kimlik bilgilerinin olduğu.
Evet, orada biliyorsunuz pasaportun arka sayfasındaki kısmıyla giriş çıkış kısmını onaylattırdığında tercüme bürosuna yeterli.
Arka sayfada.
Bunu da yapamıyorsa Emniyet Müdürlüğü'ne gitsin.
Tercüme bürosu derken yeminli tercüme.
Yeminli tabii ki.
Evet.
Bunu da yapamıyorsa bir daha yenilik yaptık kolaylaştırmak için. Emniyet Müdürlüğü'ne git diyoruz. İlgili bulunduğun ilde, Türkiye'ye geldi çünkü çoğu. Emniyet Müdürlüğü'nde kişilerin giriş ve çıkışları var zaten. Giriş ve çıkış kısmı ile ilgili çizelgeyi getirirsem, bunu da pasaportla birlikte tespit edebiliyorsak, Emniyet Müdürlüğü'nden aldığın yazıyı biz yeterli sayıyoruz diyoruz. Yani şunu demiyoruz. Türkiye'ye gelen çok sayıda ev kadınımız var. Bu belgeyi yurt dışından oturduğu şehirden, kasabadan temin etmesi çok zor. Bize yeterli belgeyi verirsem ben bu belgeyi geçerli sayacağım. Yurt dışında ikamet ettiğin süreyi muhakkak borçlandıracağım. Ev kadını olarak, kadın olarak size pozitif bir ayrımcılık yapıyorum. Çalışmanı da aramadan aylığını bağlıyorum diyoruz.
Çok güzel bir yenilik bu da. Şimdi birçok daha yenilik var. Ben aslında telefon numarası veremiyorum sevgili izleyiciler.
Evet.
Çünkü Telefon numarası verdiğim anda gelen sorular nedeniyle süremiz daralacak. Bu arada zaten biliyorsunuz her cuma akşamı sizin saatinizde 22.30'da, yani Avrupa saatiyle 22.30'da, İngiltere saatiyle 21.30'da Sayın Hasan Karahaliloğlu canlı yayında sorularınızı cevaplandırıyor. Avrupa'da 7 günde de değişiklikleri ele alıyoruz. Çünkü sorunu yanıtlayalım programında sadece sorular cevaplandırılıyor. Ben diyorum ki böyle kısa bir müzik arası gibi. Niye? Çünkü Volkan Konak biliyorsunuz Karadeniz parçalarıyla ünlü bir sanatçımız. O yurt dışındaydı.